Merhabalar. Yeni videoya hoş geldiniz. En son videoyu izlediyseniz o oturarak tek başıma bir şeyler anlattığım bir videoydu. Bu da böyle yatay bir şekilde geçiş yaptık bir sonraki videoya. Bu da ona benzer bir video oldu ama tek farkla bu sefer <laughs> ayaktayım. Zamanınızı güzel geçirme adına videolarımı izlerken e, morallerinize de hep ilgileniyorum falan diyorum ya. Bu kadar çok sizinle ilgili bir şey söylemem bazı kesimler tarafından böyle beni kullanın, beni ezin şeklinde e, algılandığı için bunu da söylemek istiyorum. Bu videoda da böyle şu anki bulunduğum ortamla alakalı ben konuşurken çok fazla da sıkılmayın diye böyle görüntüler de gelsin istiyorum ve şu anda gelmeye başladı arkadaşlar. Söylemeden geçemeyeceğim. Gözyaşlarıyla böyle gerçekten bir de arka tarafa böyle <laughs> duygusal müzikler koyarak son yüz bin plaket aldığım ve size teşekkür ettiğim videonun altındaki yorumları okurken böyle gözyaşlarım aktı. Hakikaten aktı. Yani insan bir şey çok olduğu zaman e, kıymeti kayboluyor ya, olabiliyor ya. Bu durumun içindeyken bunu kaybetmemeye çalışıyorum özellikle. Yani ne demek o? Hep diyorum ya, övgüyle sevgi bir arada geldi. Çok fazla ilgi, çok fazla böyle bu güven, sevgi, yani bu çok kıymetli şeyler ya. Yani tanımadığın insan bir anda, az önce de şimdi Dalyan'dan geliyorum mesela, az önce çıktım, kafamı çevirdim, böyle biri var. Tamam, bir çift yani. O Yozgat Üniversitesi'nden işte ben e, öğretim üyesiyim, Murat seni izliyoruz, buraya keşfe geldik, e, tatile geldik, takip ediyoruz falan vesaire falan. Ben de merhaba dedim hemen yani. <laughs> Tanımıyorum, hepinizle öyle karşılaşıyorum. Şimdi bu nasıl bir duygu? Empati yapsanıza. Bir yapsanıza empati Allah aşkına. Yani tanımadığınız birine bir anda hani merhaba abi <laughs> sarılıyorsun. Çok acayip bir şey ya. Bunun çok fazla olması da değerini kaybetmemesi lazım ama nefsimiz var. Hepimizin nefsi var. Kaybedebilir. Ama bunun arasında dengeli bir şekilde götürmeye çalışıyorum. Çok güzel, çok anlamlı, çok manalı yorumlar vardı. Hatta yorum yazmayanlar bile e, yorum yazıyor. Bu arada ya yorum yazmayıp böyle uzun zamandır sessiz sessiz izleyen insanlar, e, takipçilerimiz ya böyle videolarımız altına yorum yazın ya. Yani paylaşın, ben de buradayım falan demektir o yani. Paylaşın, güzel. O, hepsine tabii ki cevap veremiyorum ama okuyorum. Emin olun okuyorum. Şimdi duyurularımızdan bir tanesi diyecekken bir duyuru yapıyor Ortaca Belediyesi'ne. Bu kadar olur ya. Tam duyuru videosunun içinde bir tane duyuru girdi. Onu da duyurmuş olalım. <laughs> Gerçekten çok enteresan oldu ya valla. Enerjinizle sakinliğiniz yerinde mi? Bu ikisi çok önemli ya. Sakin olmayı öğrenmek lüksü ve enerjili kalma lüksü. İkisi var ya çok değerli. Biraz şöyle hayatınıza baktığınızda bu ikisini, bu naçizane, e, aklı biraz böyle yarım çalışan kardeşinizden bunu duyduk diye şöyle bir bakın, bir check edin hayatınızı. Bir bakın, gerçekten çok çok önemli iki tane nokta ya. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Gözyaşları içinde yorumlarınızı okudum. O bir. Bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama on bir Haziran iki bin yirmi üçte İlk e, bakalım altından nasıl kalkacağız. Benim de rahat, kendimi rahat hissettiğim yerler aslında buralar ama oralarda nasıl yapacağım, yol nasıl çiziliyor, ne oluyor, bazı şeylere engel olamıyorsunuz. on bir Haziran iki bin yirmi üçte e, detaylarını belli olduktan sonra afişiyle beraber hem sosyal medya hesaplarımda şu an geçiyor burada hem de YouTube'da toplulukta bildireceğim arkadaşlar. İstanbul'da Doğa Koleji'nde, hangisinde olduğunu bilmiyorum şu anda. Orada bir seminerimiz olacak arkadaşlar ve bu böyle sürüp gidecek gibi duruyor. Bu şekilde olacak gibi duruyor. Çünkü <laughs> sevdiğim şeylerden bir tanesi bilgimi paylaşmak, anlatmak doğru kişilere, doğru insanlara. Bunu nasıl te- test edeceğiz bilmiyorum. Yani doğru insanları nasıl bulacağız, nasıl şey yapacağız bilmiyorum. Yani performansımı o kişilere sergilemek istiyorum ama bakalım. Şimdi bölge bilgimden dolayı vesaire, buradaki iş halledebilirliğimden dolayı, bakın bunları böyle söylemek biraz ukalalık ve enaniyet kokuyor olabilir ama söyleyebiliyor olmak da belli bir hendeyi aşmış olmaktan sonra kaynaklanıyor. Televizyon ekranlarından alışık olduğunuz veya e, dijital platformlarına alışık olduğunuz bazı isimlerle beraber de işbirliği yaparak böyle seminerler düzenleyip sizi belirlediğiniz, istediğiniz hayata üç sıfır önde başlatacak adeta eğitim mi dersiniz, seminer mi dersiniz, toplantı mı dersiniz, organizasyon mu dersiniz, size yol aldıracak bilgiler vererek, birebir görüşerek, dokunarak birbirimize, birbirimize bilgiler vereceğiz. Bunlar başladı. İlki on bir Haziran iki bin yirmi üçte bu birincisi. İkincisi şimdi altı Haziran iki bin yirmi üçte yine elimin kolumun çok rahatlıkla uzanabildiği, sağ olsun insanlar saygı duyuyor, seviyor, güveniyor. Aynı şekilde ben de o doğru insanlara vakit ayırmaya çalışıyorum vesaire. Biliyorsunuz benim buraya geldikten sonra kendimi iyi hissettiğim işlerden, e, o çatı altında mutlu hissettiğim, o çatı altında çalışan, bulunan kimler varsa onlarla sohbet etmekten, onların benim çevrem olmasından mutlu olduğum işler vardı. Turizmle ilgileniyorum, hepiniz biliyorsunuz. Çoğunuz biliyorsunuz. Ee, doğru kullanayım kelimeleri. İşte otellerle birlikteliğim var. Tekne işleriyle birlikteliğim var. Kendimi burada mutlu hissediyorum. Ben buraya koştur koştur gelip böyle bu işleri yapacağım falan diye gel, gelmedim. Gelinmez zaten. Mesela bana şimdi soruyorlar. Murat, YouTube'dan nasıl para kazanacağım? Ne yapacağım? Nasıl yapacağım? Böyle olmaz. Böyle mümkün değil. Ne para kazanırsın ne video yapabilirsin. Böyle yola çıkılmaz yani. Ben böyle çıkmadım yani. Para YouTube ne, ne bileyim ben yani. Ne bileyim ben YouTube ne, nasıl montaj yapılıyor, para mı kazanılıyor? Aa öyle miymiş ya falan. Öyle çıkılır mı? Bir hikaye olması lazım altında bir şeyin. Çok dağıtmayalım konuyu. altı Haziran iki bin yirmi üçte şimdi of, nasıl açıklayacağım, ben de heyecanlıyım. Arkadaşlar diyoruz ya, insandan kaçıp insana aşık olmak, ama benim en iyi yaptığım, en e, severek yaptığım, e, bayıldığım şeylerden bir tanesi. O kadar çok keyfine düşkün biri olarak o kadar çok taciz mesajları da var ki yani e, şöyle düz bir soru istemiyorum. Mesela ben Dalaman'a göçeceğim, ne yapmalıyım? Yani yirmi yedi saat benim sana konuşmam lazım. Bu teknik olarak mümkün mü? Değil. Hayır. Filanlı kişilere bayılıyorum arkadaşlar. Belli bir yol aldıktan sonra başımın tacısınız o zaman. İşte o birebir eğitimlerde, oralarda, seminerlerde karşı karşıya ben vaktimi size ayıracağım arkadaşlar. Bir gün boyunca sabah dokuzdan akşam altıya kadar vakit geçirebileceğimiz, Benim kendimi ait hissettiğim topraklar ve birçok konusuna hakim olduğum yer olan Dalyan'da bir tekne turu düzenliyorum arkadaşlar. on tane takipçi, on bir değil, dokuz da değil, on tane takipçimi, çok fazla böyle çift olmasını istemiyorum ama bir tane çift olabilir. Çünkü beş tane hane olmasın. Herkes de birbiriyle kaynaşsın istiyorum. Kalbi temiz, iyi niyetli, yüzü gülen, enerjisiyle sakinliğini gösterebilen, ondan sonra planlı bir şekilde yola çıkmış, hareket etmiş, bizimle beraber vakit geçirmek isteyen on kişiyi teknemizde ağırlayacağız arkadaşlar. Mükemmel bir hizmet. beş altı tane koy, kaplıca, yemek, içmek, kuru yemişler, içecekler. Ondan sonra muhabbet, sohbet, müzik, komple bir gün geçireceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Çok heyecanlıyım. Yani nasıl bu kadar heyecanlı olabiliyorsun Murat? Yani niye? Çünkü sizin de sevincinizi paylaşacağım. Ee, bu kadar insanın içindesin, sıkıl. Evet, o da var ama bu başka bir şey yani. Gelen herkes boş gelmeyecek arkadaşlar. Burada bizim yardıma ihtiyacı olan, mamaya ihtiyacı olan, sokağa atılmış çeşitli sebeplerle, belki siz gelene kadar birkaç tane daha atılacak falan. Ama bu köpeklerle bir tane arkadaşımızın çok zor bir şekilde kendi cebinden ilgilenmeye çalıştığı, olabildiğince sosyal medyasını kullanarak insanlara ulaşmaya çalıştığı ve mama aldığı köpeklerimiz var arkadaşlar. Hepinizden, her gelenden on kişi ya on tane e, şey rica ediyorum. Köpek maması. Tamam mı? on beş kiloluk mu oluyor onlar bilmiyorum. Köpek maması istiyorum sadece. Böyle bir taşla birkaç tane kuşu vurmak istiyorum tabiri caizse. O köpeklere onu teslim edeceğiz. İster buradan alın, ister ben o kişiyle sizi buluştururum. E, onlara da faydası olsun istiyorum. Tamam mı? on kişiyi, çok önemli on kişiyi gerçekten bakın bu yani e, hani böyle çok anlam yüklemek istemiyorum ama çok güzel, kıymetli bir şey değil mi ya? Beraber vakit geçireceğiz. Ben çok fazla böyle tek tek size vakit ayıramam, ayıramam, mümkün değil. Binlerce kişi var. Ama o on kişi istiyorum burada, rica ediyorum. Programı olan, takvimi olan kimse on kişi YouTube'da yer almayla ilgili sıkıntısı olanın gelmemesi rica olunur. Yani bunu ancak kabul ettikten sonra tabii ki katılabilir, gelebilir. Facebook'taki Egeday grubumuzda yer alanlar bileceklerdir. Çoğu da takip etmediği için bilemiyor aslına bakarsanız. Etkileşimlere, rakamlara bakıyorum, görmeyenler de var. dört Haziran'da biliyorsunuz bizim her yazın yaptığımız gibi, geçen sene yeni, yeniydi ve tecrübesizdik. Egeday, Ege Dayanışma Grubu platformunun toplantıları var arkadaşlar. Bizim altı kişilik bir karar ekibimiz var. Beraber düzenlediğimiz bir organizasyonumuz var. Burada da yine ben elimin tersiyle itmiyorum e, kimseyi. Burada da birebir görüştüğümüz ortamlar oluyor. Ama tabii ki oradaki gibi olmayacak. O, onun rengi başka, buranın rengi başka. Piknik yapacağız. Herkes yemeğini, masasını, sandalyesini, hamurunu, etini, şusunu, busunu, mangalını, çoluğunu, çocuğunu, eşini, dostunu alıp oraya katılabilecek. Orada da beraber halledeceğiz. Ama bu sefer, bu sefer çok başka olacak. Bu sefer şöyle yapmak istedik. Biraz daha kaliteleştirmek istedik. Ne var orada?
Müzik grubu gelecek. Ya söyleyeyim mi söylemeyeyim mi diye. Niye? Çünkü orası halloldu mu falan diye düşündüm bir ara. Müzik grubu gelecek. Ama bu videodan sonra eğer o <laughs> organizasyona gelmezlerse, bir şey olursa, bir sıkıntı olursa da yapacak bir şey yok. Yani bilmiyorum yani. O da bir kabulleniştir, o da bir değişimdir vesaire. Müzik grubu olacak arkadaşlar. Çocuklarla ilgili ve yetişkinlerle alakalı bir zeka oyunlarıyla alakalı size sunum yapabilecek bir görevli olacak orada, arkadaşımız olacak. Vaktimizi güzel geçirmektir bütün amacımız yani. Onun dışında palyaço olacak, çocukları eğlendirebilecek, annelerin babaların rahat edebileceği, güzel, keyifli geçecek. Bu da böyle bir ortam. Onun tarihi ne zaman? O da dört Haziran. dört Haziran. Eğer hem Egeday'a gelip hem oraya gelmek isteyen olabilirse lütfen bana nasıl ulaşacağım Murat? Sadece şuradan kabul ediyorum. Instagram'dan Murat ben tekne turuna katılmak istiyorum. Bütün videoyu izledim. Bütün şartları kabul ediyorum. Resmim bu, bilgilerim bu, yaşım, şuradan geliyorum, şu, şu, şu düşünceyle katılıyorum falan diye şeklinde bir beyanatla bana atarsanız mesaj, ben de değerlendireyim. Olur mu? Ama dolduktan sonra da lütfen, şimdi ondan fazla da talep gelebilir. Benden sonra da başka arkadaşlarım da bakacak arkadaşlar, öyle değerlendireceğiz. Lütfen bunu mazur görün. Böyle bir durumun olduğunu iyi empati edin. Olabileceğini, böyle olması gerektiğini iyi empati etmenizi rica ediyorum. Şimdi toparlar, toparlarsak ve bitiriyorum arkadaşlar. Köyceğiz Toparlar Kaptan Tesislerinde navigasyonu yazarsanız ulaşabilirsiniz ve Egeday'da bilgileri takip edebilirsiniz. Egeday, Ege Dayanışma Grubu pikniğimiz var. altı Haziran Salı günü tekne turuna katılmak için on kişi arıyorum. Sebeplerini söyledim. Şu an videoya girdiyseniz videoyu geri sayıp o bölümü izleyebilirsiniz. Bunun için de bana Instagram'dan ulaşmanızı rica ediyorum. dört Haziran, altı Haziran, on bir Haziran'da da benim özel birebir ilgilenebileceğim, size yol aldırabilecek, seven insan fedakarlık yapar. Öyle oturduğunuz yerden hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar. Bu mesajı artık dünyanın bu iki binli bilmem ne yıllarına geldikten sonra artık anlamış olmamız lazım. on bir Haziran iki bin yirmi üçte de İstanbul'da Doğa Koleji'nde Eryaman Çiftliği ile beraber yaptığımız, aslında Eryaman Çiftliği düzenliyor. Ben katılımcı olarak beraber böyle bu şekilde işbirliği yaparak gidiyoruz. Oraya da ulaşabilirsiniz, bana da ulaşabilirsiniz Instagram'dan. Yapacağımız bir seminerimiz var. dört Haziran, altı Haziran, on bir Haziran'da arkadaşlar. Videomuz bitti. Detaylarıyla alakalı tekrardan aklınıza takılan bir şey olursa videoyu izlemeniz yeterli olacak. Instagram hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Facebook'taki hesabınız yoksa bile ben haber alamıyorum ya ben Facebook kullanmıyorum diyen sadece siz değilsiniz. Facebook kullanmayı bırakan bir sürü kişi var. Ben de kullanmak istemiyorum ama sadece gruba aidiyet hissediyorsanız, bilgileri de kaçırmayayım diyorsanız bir tane profil açıp kimseyle arkadaş olmayın. Sadece Egeday grubumuzu takip edebilirsiniz. Bilgi alabilirsiniz. Çok basit bir şey yani. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.